Merhaba. Merhaba dedim.
Değil mi? Evet.
<laughs> Arada bir şey yapmamız lazım.
Arada dönüp kameraya bak. Kameraya bakıp böyle merhaba arkadaşlar falan gibi.
Tabii. Ne yapalım? Şimdi tekrar sıfırdan AYT'ye tekrar başlayalım. Aynı TYT'ye de başlayacağız. AYT konularında sıfırdan başlayalım. İlk konumuz ne? Tabii. Hem TYT'de çıkıyor hem AYT'de çıkıyor ilk konumuz. Çok önemli bir konu. Çarpanlara ayırma. Hem TYT'nin içinde de var hem AYT'nin içinde de bağlı bir konu. Sarmal bir konu. Bu konuyu bilmeyen AYT'ye geçiş yapmasın. TYT'den ters yapsın. Ne bileyim, şarkı söylemeye gitsin, top oynamaya gitsin. Hani ama
Tabii. Popçu olsun, topçu olsun.
topçu olsun, popçu olsun ama şey olmasın. Şey de olabilir, müzisyen de olabilir canım. Hani şey de olabilir.
Sözelci de olabilir ya.
Niye şey yapıyoruz ki? Dilci de olabilir, atıyorum.
Dilci tabii.
Tabii. Ama hani bu konuyu yapamayan AYT ile ilgili bir şey yapamaz. Onu bilsin.
Evet.
Evet. Nedir bu konu? 4, 5, 4 veya 5 başlıkta inceleyeceğiz. Çarpanlara ayırma konusu, işte ortak parantez, kare farkı, tam kare ifadeler, küp açılımları filan. Böyle devam edeceğiz.
Hı.
Çarpanlara ayırma. Şurada A'yı unutmuşuz. Çarpanlara ayırma. Şurada bir A var. Çarpanlara ayırma nedir? Neden çarpanlara ayırıyoruz? Yani biz belli bir soruyu, yani bir soru, uygulama sorusudur. Bu uygulama konusudur yine. Hani işlem yeteneği diyebiliriz aslında. AYT'nin işlem yeteneği. Bu konu işlemlerin içinde bir bağıldır. Yani bu konuyu bilmeden işlemlerde ilerleme yapamayız. İşte o işlemleri yapabilmemiz için lazım bize bu. Ve o işlemleri daha rahat yorumlayabilmemiz için lazım. Yani o işlemleri daha rahat yorumlayabilmemiz için lazım. Mesela ben hep klasik veririm. Doğru bir örnek mi, yanlış bir örnek mi tartışılabilir ama mesela A artı B eşittir 10 ile A çarpı B eşittir 10'u yorumlama arasında fark vardır. Bunu daha rahat yorumlayabiliriz.
Evet.
Çarpım halindeyken daha rahat yorumlarız. 2 çarpı 5 gibi, 1 çarpı 10 gibi. Ama bu işte bir sürü var. Bir sürü ama bunun 3-4 tane vardır. Fazla yoktur.
Evet, düşünmesi daha kolay olur.
Bunu düşünmesi daha kolaydır aslında. Ha, doğru cümle bu. Düşünmesi daha kolaydır. Onun için biz çarpanları ayırarak hani daha rahat yorumlayabiliriz. Özellikle denklem çözümlerinde falan göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ortak parantezle başlayalım. Nedir ortak parantez? İfadelerde, ifadeleri siliyorum burayı. İfadelerde, ifade nedir ilk önce? Toplanan, Alper'im, toplanan, çıkartılan her şey bir ifadedir. Bak çarpılan bölünen demiyorum.
Terim.
Toplanan, Toplanan ve çıkartılan her terime ben ifade ediyorum. Ya da her terime bir ifade ediyorum. Şimdi her ifadede, ortak parantezin olayı şu. Her ifadede, her toplanan çıkartılan adamda ortak olan bir çarpan arıyoruz. Gördüğün gibi burada kaç ifade var o zaman? Toplanan kaç tane adam var? İki tane.
İki tane.
Kaç ifade? İki tane. Her ifadede ortak bir çarpan var mı? Var. İşte bu çarpanı nasıl alıyoruz ortak paranteze? A ortak olan A'yı şuraya alıyorum. Çat çat bunları buradan siliyorum.
Sil.
Kalanları direkt yazıyorum. Parantezi açtım. X artı Y. Kalanları direkt yazıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Aynı şekilde kaç tane ifade var? 2 tane.
İki tane.
Her ikisinde de kim var? 5 var. Çarp çarp 5'i aldım. Burada x kaldı. Eksi y kaldı. Evet. Burada kaç tane ifade var? 2 tane. Her ikisinde kim var ortak? Şimdi burada 12a var ama burada 24 var.
24.
İşte bu 24 dediğimiz aslında gizli bir 12 çarpı 2 değil midir? İşte bunu görmeniz lazım.
Aynen öyle.
Ki 12'yi aldığımda çarp çarp a artı 2 kalsın gibi. Güzel mi? İyi çözüyorum değil mi?
Mükemmel.
Mükemmel. İyi matematik iyi değil mi benim?
Mükemmel. <laughs> AYT olacak bu.
İyi. Ya bir de senin matematik. Evet, bir de senin matematiği görelim.
<laughs>
Buyurun efendim.
Gene burada aynı mantık var. X kare eksi 3x ifadelerde, birinci ifadede, değil mi? Birinci ifadede x 3x. Şimdi burada x kare. X kare ne demek aslında? Az önce yaptığın gibi, değil mi? X, x.
Evet.
Burada da 3x var. İşte x'leri alırsak x'inden de buradan x kaldı. Buradan ne kaldı? 3 kaldı. Aradaki işaret eksi, aradaki işaret eksi. Burada bir tane çarpı.
Evet.
Gene aynısı. Burayı düzenlemek için bazen tabii bilen arkadaş bunu çabuk görür ama x kareyi ben x, x, y diye, y kareyi de y, y diye düşünebilirim. Y çarpı y diye. Şimdi dikkat ederseniz burada ortak olanlar x, y'ler oldu. X, y'ler oldu. Tamam. X, y ortak parantezini çektiğimiz zaman birinciden ne geldi? X, ikinciden de y geldi.
X geldi.
Aradaki işaret aynı şekilde durdu.
Artı.
Çarpım şeklinde oldu.
Hı hı.
1903'ün karesi 3806. 3806 ne acaba?
Muhtemelen buna benzeyen bir şeydir. Aslında orada bu soru doğru soruymuş. O değil. 3806 değil. 1903 ne acaba demen lazım.
Ne acaba?
1903 ne demen lazım.
Ha evet.
<laughs> Tabii sen herhalde hiç alakan yok bu işle.
<laughs> Hiç alakam yok.
Hiç alakan yok.
Hiç anlamıyorum bu işlerden ya.
<laughs> Hiç alakan yok. 1903 Türkiye'nin en iyi takımının kuruluş tarihi.
Önemli bir tarih.
Bu 1903 Çarpı 1903 yazabilirim buna. Ne diyeceğimi unuttum.
O da iki katı.
Beşiktaş'ımızın kuruluş tarihi.
19, 38.
Evet, 2 katı. 2 çarpı 1903. Evet, burada ne yapacağız? 1903'ü ortak paranteze aldık.
Şuraya.
Evet. 1903 eksi 2. Gibi gibi gibi. Evet, şimdi neydi? Ne idi? Biraz önceki gördüklerimizi bir de soruda görelim. Hani soruda nasıl çıkıyor? Bunlara göre biraz daha kolay bir soru bu. Hani onu görmemiz lazım. O yöntemi görmemiz lazım. Hani soruda kullanmamız lazım yöntemleri. İki tane ifade var. Her ikisinde de A'lar var. Ya hocam biz bunu nasıl, aklımıza nasıl gelecek bunu kullanalım? Ya burada zaten soruda en sade hali nedir tarzında sorular, yani sade hali nedir dedim ama sadeleştir demektir. Ya sadeleştirebilmem için çarpım haline getirmem lazım. Unutmayalım. Toplama ve çıkartma işleminde sadeleştirme olmaz. Çarpım veya bölme durumunda sadeleştirme olur. Çarpım haline getirmem lazım. Her ikisinde de A var. A'ları aldım paranteze. Ne kaldı? X artı Y bölü X artı Y. Hocam toplama çıkartmada sadeleştirme olmazdı. Ama bütün olarak sadeleştirme yapabilirsiniz. Bütün. Hepsini birden yapabiliyorsak sadeleştirme yapılabilir. Yani cevabımız parça parça yapmadık.
Parça parça yapmadık sonuçta.
Bütün halinde yaptık. Evet, cevap A. Evet. İkinci soru. Ne diyor? AB kare artı AB bölü AB artı A. Bunun en sade hali nedir diyor. Şimdi yine ne yapacağız? Burada her ikisinde de aynı olan şeyler var. Her ikisinde de A var değil mi aynı? A'yı aldım. A'yı aldım. Başka aynı bir şey yok mu? Var. B'ler de aynı. O zaman ben B'yi de aldım.
B'lerden.
Kaç tane B var? Şimdi burada iki tane. Bu B kare demek B çarpı B demek. Burada iki tane B var ama burada bir tane var. Her ikisinde bir tane B var. Onun için bir tanesini alıyorum.
Evet.
Bir tanesini aldım. Ne kaldı burada? B kaldı. Artı burada bunu da aldım ya. Hiçbir şey kalmazsa 1 yazıyoruz.
Sıfır mı yazıyorsun?
1 yazıyoruz.
Evet, tamam.
1 yazıyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz aslında. Belki bunu atlamış olabiliriz başlangıçta. Bunun ters işlemi şudur. Dağıttığımız vakit geriye dönmem lazım. Aynısını vermesi lazım. Sıfır yazsak aynısını vermez. Çünkü ortak parantezi al demek buradan bölerek alıyoruz aslında. O zaman çarparak aynısını vermesi lazım.
Eski haline getirilmesi gerekiyor.
Eski haline getirmesi lazım. O zaman eski haline getirebilmesi için burada 1 olması lazım.
Burada hiçbir şey olmazsa çarptığımda sadece AB kare gelecek. Bunu nasıl oluşturacağız?
Evet. Olmaz. İşte oraya getirebilmek için AB ile 1'i çarpmam lazım. O zaman unutmayalım.
Aynen.
Şöyle bir kodlama yapabiliriz. Hiçbir şey kalmıyorsa 1 yazıyoruz. Bölü. Burada da A'yı aldım.
Burada B kaldı. Artı. Burada A'yı aldım.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey kalmadı. Yine 1 yazacağım. Burada çarpım durumunda artık şunla şu gitti. Şunla şu gitti. Cevabımız B kaldı. Evet. Sen daha yakınsın hocam. Acım.
Şimdi bu da çıkmış bir sorunun değişik versiyonu.
Hı hı.
Şimdi bunu ben mesela kendim çözdüğümde öğrenciler diyor ki hocam ne kadar da basit bir soruymuş filan işte bu kadar kolaymış. Gerçekten basit. Ama bazen bunu yakalayamayabiliyor öğrenci kendine baktığımızda.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Şimdi 4 milyon ya da 3 milyon kaç milyon insan giriyorsa 2 milyon, 2 milyon girsin girdiğini düşünelim.
2 milyon, 2,5 diyelim artık.
2 milyon kişinin içinde rahatlıkla söyleyeyim 1 milyonu bunu geçer, yani direkt geçer.
Direkt geçiyor.
Direkt geçer. Hani o çok basit denilen soru var ya. 1 milyon kişi zaten direkt geçer bunu. Hiç bakmaz. Bakmaz yani. Hani bunu ben bunun içinde çıkamam der.
Sanki çok karışık bir ilişkiler yumağı varmış gibi gözüküyor.
Evet.
Bir de şunu biliyoruz, bu ikisi arasında bir ilişki kurmak istiyoruz biz.
Tabii. İşte biz buna öncüller arasında ilişki diyoruz. Öncüller arasında veya soru arasında bir ilişki bulmamız lazım. Evet, öncüller arasında bir ilişki gördün.
Bir ilişki gördük. A kare, A kare B var, 3B var, 3B kare var.
A kare. Benziyor gibi.
Ha, sanki benziyor. Yukarıya bir ortak parantezi alırsam, ne parantezini alabilirim ben bunları?
Hı hı.
B parantezini alsam.
B var. B var hepsinde.
B parantezini alırsam şöyle büyük bir B parantezini aldığımda burada iki tane B var. Bir tanesiydi yani bunu şöyle yazmayalım gerçi. B, B var. B'nin bir tanesi gitti. Buradan A kare kaldı. Buradan da 3B kaldı. Eşittir. Şunu yazdığım için 24.
Hı hı.
Şurası 8. O zaman 8'e kaçı çarparsam 24 olur?
Evet. Evet. B eşittir 3 cevabını buluruz. Çok kolay bir soru. Evet. Dördüncü sorumuz bir nebze bir tık daha zor. Bir tık daha zor. Burada kaç tane ifade var? İlk önce onu görmemiz lazım. Hepinizi duyar gibiyim 4 tane ifade varmış gibi. Hayır. Kaç tane ifade var? 2 tane ifade var. İki tane ifade, yani çarpılan ve bölünen ifadeler tektir. Toplanan çıkartılanlar her ifadedir. Yani her toplanan çıkartılan bir ifadedir. Burada şu bir bütündür, bu da bir bütündür. İki ifade vardır aslında. O dediğiniz sizin alt ifadesi. Alt çarpanları. Şimdi bu iki ifadenin alt çarpanlarında benzer olan bir şey var mı? Onu arıyorum. Şimdi ne var burada? Bunun alt çarpanında a eksi 3'lü bir şey var. 2 eksi b'li bir şey var. Bunun alt çarpanında 3 eksi a. Bak. Bunlar biraz benziyor değil mi? Benziyor. Arkadaşlarım şimdi bakın.
Kare, bir de şu kareyi de, kare muhabbetini de biliyoruz. Kare şu adamı şeye döndürür, pozitife döndürür. Yani bu 3 eksi a'nın karesiyle, şurada ek bir bilgi verelim. 3 eksi a'nın karesi ile a eksi 3'ün karesi birbirinin aynısıdır. Hani 5'in karesi ile eksi 5'in karesinin aynı olması gibi.
Evet. Mesela 1 versek A'ya. Burası 2 yapar.
Evet.
2'nin karesi 4.
Eksi 2'nin karesi yine 4.
Eksi 2'nin karesi 4.
Yani bununla bu aynı olduğu için ben şu ifadeye direkt ben a eksi 3'ün karesi diyebilirim. Ya da biz buna x dersek bu eksi x'in karesi diye diyebiliriz. Dönüştürebiliriz de.
Evet, evet.
Ama gerek yok. Hani o dönüştürmeleri aslında biz şey için yapıyoruz. Çok zorlanan öğrenciler için yapıyoruz. Ama hani çok zorlanan öğrenci gel zaten gitsin biraz altyapısını hazırlaması lazım zaten. Hani biz artık AYT'ye başlıyoruz yani bir tık arttırmamız lazım. Yani bunu görebilmeniz lazım. Bunu göremeyen öğrenci görsel sanatlara gitsin. İyi oldu mu? Olmadı değil mi? <laughs> Çok
Olur. <laughs> Olur.
olmadı.
Yeni yorumların yağdığını görer gibi. <laughs>
<laughs> Evet. Ya görmemiz lazım. Yani aslında maalesef ki acı olan bu. İşte acımasız bu. AYT acımasız. Hani maalesef böyle. Hani görmemiz lazım. Görmemiz lazım. Görmek için uğraşacağız. 2 eksi b'nin karesi ile b eksi 2'nin karesi de aynıdır. Aynı mantık. 2 eksi b'nin karesi ile b eksi 2'nin de karesi aynıdır. O zaman ben şuraya b eksi 2'nin parantez karesi diyebilirim.
Evet.
Şimdi soruyu tekrar şimdi benim istediğim pozisyona getireyim. A eksi 3'ün küpü çarpı b eksi 2'nin karesi eksi a eksi 3'ün karesi çarpı b eksi 2'nin küpü. Buraya kadar tamamız. Şimdi her iki ifadede de alt çarpanlarda a eksi 3 var, a eksi 3 var. Burada iki tane var. Artık tek tek göstermemiz gerekiyor.
Evet.
Burada 3 tane var. İki tanesi ortak. Yani a eksi 3'ün parantez karesi ortak.
Ortak.
Başka? B eksi 2'nin karesi var burada.
B eksi 2'lerin.
Burada da küp var. O zaman b eksi 2'nin de parantez karesi ortak. Şimdi şöyle bir büyük parantez alıyorum. Şimdi a eksi 3'ün parantez karesini aldım buradan. 3 taneydi.
Evet.
2 tanesini aldım. Bir tane kaldı. B eksi 2'nin karesini aldım. Burada b eksi 2'nin karesi vardı. Burada hiçbir şey kalmadı hocam. 1 yazmayacağız mı? Evet. Yazacağız aslında. Şöyle aslında. A eksi 3 çarpı 1 kalıyor burada.
Evet.
O 1'in etkisi kalmıyor. Yani hiçbir şey kalmazsa o 1'in etkisi var. Hiçbir şey kalmaz.
Boş kalmasından dolayı yazıyoruz.
Boş kalmasın. Yani boş kaldığı için 1'i yazıyoruz. Boş kalmıyorsa zaten 1'i yazmaya gerek yok. Evet, devam edelim. Eksi. Şimdi a eksi 3'ün karesini aldık. Burada hiçbir şey kalmadı.
Evet.
B eksi 2'nin karesini aldık. Burada bir tane b eksi 2 kaldı. Önünde eksi var. Eksi b artı 2 ifadesi kaldı. Yani şu 1'i de yazmazsak artık.
Şöyle bir şey kaldı. Bak şuraya eksiği dikkat.
Eksi, evet.
Eksi kaldı. Bir de b eksik kaldı. Bu eksi sadece b'ye ait değil. Eksi b artı 2 oldu.
Ya da parantez içinde yazacağız.
Evet. Cevabımız bu şekilde. Yani şuraya eksi 3 artı 2. Şunu düzenlersek a eksi b eksi 1. A eksi b eksi 1 cevabını buluruz. Bu ifade bu. Evet. Devam edelim.
Tamam. O zaman güzel. Bu az önce söylediğiniz gibi burada da gene 1, 2.
Bütünlersek evet böyle bir şey.
Bütün aslında burada 1, 2, 3 tane düşünebiliriz ama sanki bunda bir ilişki kurmamız gerekiyor. Şunu ben böyle parantez içindeymiş gibi düşünüp şununla şu arasında bir bağlantı kursam.
Neden onunla bununla değil?
Çünkü B'li ifade, B'li ifade.
B. Evet doğru. Evet.
3B var, 9B var. Sanki 3, 9, 3 katı, 2, 6, 3 katı.
Ama
Sanki 3 katı gibi ama işaretleri ters.
o zaman eksi 3 katı diyebiliriz.
Eksi 3 çarpı, değil mi? Şurayı birazcık daha. Eksi 3 çarpı 2 eksi 3b diyebiliriz. Ya da bunu eksi katı olarak da alabiliriz. Fark etmez ikisi de.
Evet. Eksi 3 ile çarpılmış hali bunun.
Eksi 3 ile çarpılmış hal. O zaman ortak olan adam şu adam. Şu adamın parantezini alırsak, 2 eksi 3b parantezini alırsak, birinciden x artı 3, ikinciden de eksi 3 katı dediğim için eksi 3 gelecek.
Eksi 3.
Eksi 3 artı 3 gitti.
2 eksi 3b.
İkisi 3b çarpı x cevap.
X cevabını buluruz. Evet.
Bastırsın.
Gelelim diğer soruya. Şimdi burada bir üçlü bir ifade var. Bunun çarpanlara ayırmada ne alakası var? Alakası şöyle. Hepimiz üslü sayılarda 21 üzeri x'i görünce aklınızda hani direkt bunun ciğerini okuyabiliyorsunuz. Ne diyorsunuz biz 21 üzeri x'e biz? Bu 21 nedir? 3 çarpı 7'dir. Bu x kime ait? Her ikisine de ben buna 3 üzeri x çarpı 7 üzeri x diyebilirim. Ha, niye böyle bir yola gidiyorum? Dediğim gibi yorumlayabilmem için ben bunu çarpım haline getireceğim. Bütün mesele bu aslında. Artı aynı şekilde bu da 3 çarpı 5'ten 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x'tir. Aynı şekilde bu da işte 2 çarpı 7'den 2 üzeri x çarpı 7 üzeri x'tir. Aynı şekilde bu da 2 çarpı 5'ten 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x bulunur. Şimdi bunu tamamen bakıyorum. Tamamında bir şey var mı?
Tamamen ortak bir şey yok.
Ortak bir şey. O zaman biz bunu işte gruplama dediğimiz şey bu. İkili ikili, genellikle ikili ikili. %80 ikili ikili bakarsınız. Yani çift adetlidir, 4 tanedir, 6 tanedir, 8 tanedir. Hep ikili ikili bakın. İkili ikili her ikisinde de kim var? Mesela şu ikisinde ve şu ikisinde bakarsam bu ikisinde her ikisinde 3 üzeri x var. 3 üzeri x'i aldım.
Ne kaldı burada? 7 üzeri x artı 5 üzeri x kaldı. Burada ne var? 2 üzeri x'ler var. Burada şuna dikkat. Gruplamalarda şu var. Buradaki işareti öğrenci yazmıyor. Direkt öğrenci şunu yazıyor hocam. 2 üzeri x'tir. Oldu canım. Böyle bir şey olmaz yani.
Orada <laughs>
Böyle bir şey yok. Böyle bir ifade değil ki bu. Ortak olan ne burada? 2 üzeri x ama nasıl 2 üzeri x? Artı 2 üzeri x. Artı 2 üzeri x. Bazen eksi 2 üzeri x alacağız.
evet.
Bazen eksi 2 üzeri x alacağız. 2 üzeri x aldım. Burada 7 üzeri x artı 5 üzeri x kaldı. Şimdi biz aslında 4 tane ifadeyi 2 tane ifadeye dönüştürdük. Bu iki ifadeyi de teke dönüştüreceğiz. Her ikisinde yine gördüğünüz gibi şunlar aynı. Doğru mu?
Hı hı.
O zaman ben bu ikisini alırsam, yani 7 üzeri x artı 5 üzeri x ortağını alırsam, bunu aldım buradan. Ne kaldı? Birincisinde 3 üzeri x kaldı. Artı ikincisinde ne kaldı? 2 üzeri x kaldı ve biz sorumuzu tamamlamış oluruz. Evet.
Peki köklü sayılar da olan bir şey.
Hı hı.
Köklü sayı sorusu olarak da düşünülebilir ama sıklıkla çıkıyor karşımıza. X kök y artı y kök x, kök x artı kök y bölmüşüz 5'miş. X çarpı y nedir diye soruyor bize. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Bunların içinde ortak bir şeyler olduğunu görüyoruz tabii ki de. X var, X var, Y var, Y var. Ama ne kadar X var, ne kadar Y var.
Evet.
Şimdi burada farklı bir şey yapıp şunu sileyim. Ben şöyle düşünüyorum genelde. Kök x çarpı kök x x yapar mı?
Yapar.
Y yerine de kök y çarpı kök y yazabilir miyim?
Evet. Diğerlerini de ben ilave edeyim. Şurada zaten şey vardı. Bir de kök y vardı.
Aynen kök y.
Artı burada da kök x var.
Kök x var.
İfademiz bu hale geldi.
Ortak. Aynen. Ortak olarak kök x y, kök x y.
Evet.
O zaman kök x y ortak parantezini alırsam. Bir de şöyle direkt tek bir tane mi alayım?
Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı mı yapayım?
Ayrı ayrı alalım.
İlk başta ayrı ayrı yapalım.
Ayrı ayrı.
Şöyle çarpı kök x kök y'leri ortak parantezi aldım. Ne geldi? Kök x artı kök y geldi. Bölü kök x artı kök y.
Evet.
Şu amcayı şöyle yapsak bir bütün halinde şu çarpmayla tak tak götürsek.
Bir bütün halinde. Evet.
Yani bu neydi? Eşittir 5'ti. Şimdi kim 5'e eşit oldu? Kök x çarpı kök y. Bunları da tek bir kök içinde yazabilirim.
Ya da kökten kurtulalım.
Derece. Ya da her tarafın karesini alabilirim direkt.
Hı hı.
Her tarafın karesini alırsam x çarpı y eşittir 25 olarak bulundu.
25 bulunur.
X artı x çarpı y soruyor.
Evet. Bu ifade neye eşittir? Şimdi bu bir çıkmış soru gibi bir şey. Hatta direkt aynısı herhalde.
Burada ne yapacağız? Yine dörtlü var. İkili ikili bakacağız. Sadeleştirme yapabilmem için, en sade halde bulabilmek için bizim burada ortak parantezi alabilmemiz lazım. İkili ikili bakıyorum. Şu x'inde mesela z var. Yani burada şimdi hangi x'ini alacağız? O da önemli. Şu x'ini de alabilirim mesela. Bu x'ini de alabilirim. Şu x'ini alamam bak. Şundan şunu alabilirim. Şunu da şunu da alabilirim. Şimdi burada bir adım sonrasını görebilmeniz lazım. İşte ben diyorum öğrencilere satranç oynayın diye. Birkaç hamle sonrasını görebilmeniz lazım. Bunu alırsam, Z'yi alırsam neli kalır? X eksi Y'li bir şey kalır değil mi? O zaman buradan da ne alacağım? Y'yi alırsam X eksi Y. O zaman bir adım sonrasında hamlem var. X eksi Y'yi alabilirim.
X'inden de x eksiye gelecek.
X, evet, X'inden de gelecek. O zaman doğru hamle. O zaman şu X'inden Z'yi alıyorum. X eksi Y. Şu X'den de Y'yi alıyorum. Artı Y'yi alıyorum. X eksi Y. Bölü. Şimdi aşağı gidelim. Şimdi yine aynı mantıkla şu X'den X'i alırsam X eksi Y de alır. Y kalır. Buradan da Z'yi alırsam X eksi Y kalır. Doğru hamle. X'i aldım. X eksi Y artı Z'yi aldım. Z'yi aldım. X eksi Y. Şimdi bundan sonra şimdi şunlarda ne var ortak? Gördüğümüz gibi X eksi Y'ler var. Görüyoruz mu? X eksi Y'yi aldım. X eksi Y'yi aldım. Şunu buradan aldım. Burada ne kaldı? Z kaldı. Bunu aldım. Burada ne kaldı? Artı Y kaldı. Bölü. Yine X eksi Y'yi alırsam X eksi Y'yi alırsam bunu aldım buradan X kaldı. Artı bunu aldım burada Z kaldı. Cevabımız Z artı Y bölü X artı Z bulunur. Evet. Devam edelim.
Peki burada gene aynısı gruplandırma var. Bize x artı y'yi 8 vermiş. Z eksi y'yi 2 vermiş.
Hı hı.
Buradan buna benzer ifadeler elde etmeye çalışacağız. Hem ayrıca bir şey daha olursa denklemi çözümünü yaparak bulmaya çalışabiliriz.
Evet.
Mesela. Şimdi x, bunları ortak paranteze alırsam, x parantezini alırsam x eksi 3 gelir. Bunları x parantezine alırsam z artı y olur, birbirine benzemedi.
Bir hamle sonrası yok.
Bunları z alsam y eksi 3 oldu.
Evet.
Hiçbiri birbirine benzemedi. O zaman birazcık farklı yapacağız. Karıştırmış adam soruyor. Hepsini sırasıyla vermek zorunda değil sonuçta. X'i, bunu x parantezine alınca
Benim ilk gözüme çarpan üçler var mesela. Üçlerden bir şey yakalayabiliriz.
şu üçleri mi alalım?
Aha. İlk gözüme çarpan var. X'ler çok fazla ya.
Kolay gelen bunlar değil mi?
Eksi 3 parantezinde bir şey kalıyor mu? Ya da
X artı z olur bunlar. Eksi 3'lerini ortak çekersek. Buradan x kalır, buradan z kalır. X artı z.
şu x'inden de X'i alsam x artı z.
Gene x artı z oldu.
O zaman şu x kaldı. Bu x'den de y'yi alsam yine x artı z.
X artı z.
Evet.
Aynen.
Hamle doğruymuş o zaman.
Tamam. Şöyle şunu da şuraya aldım o zaman. Değil mi?
Evet.
Bunları x parantezine alırsam x artı z.
Evet.
Bunları eksi 3 parantezine alırsam eksi 3 x artı z.
Eksi 3 parantez. Hı hı. Eksiği aldığımız için şu eksiği de beraber aldığımız için sadece x kalır.
Aha.
Eksiyle beraber alıyoruz.
Şöyle alıyoruz, şöyle alıyoruz gibi düşünebiliriz. Yani eksiler artı oluyor içerisi. Sonra ne kaldı? Şunlar yok. Şu x kaldı. Bunlarda da ortak ne var? Y var.
Y var.
Artı y.
Artı y var.
Aynen. Birinciden x, ikinciden de z kalıyor.
Z.
Hatta şöyle y'leri alınca Mehmet Hoca'nın yaptığı gibi çizebiliriz.
Artı Z kalır.
Güzel oluyor.
Hı hı.
X artı z'yi nereden bulacağız? Öyle bir şey vermemiş.
Yani öldür beni diyor zaten y'ler.
Değil mi?
Evet. Direkt beni yok et diyor. X artı Z
Eşittir 10.
10 geliyor mesela. Hı hı.
<coughs> Hatta şu ikisini mesela şey mi yapsak daha güzel olur.
Tabii ki önce x artı z'yi almamız lazım.
Ya da hepsini birden de yapabiliriz.
Hepsini. Hepsini. Üçünü birden.
Hepsini yapalım. Üçünde de var evet. X artı z parantezini alırsak üçünde birinciden x.
İkinci de
Y'yi araya alsam olur mu? Bir şey değişir mi?
olur. Toplama değişme özelliği var.
Değişmiyor. Toplamada istediğimiz sırayla toplayabiliriz. Bunu, bunu, bunu alabiliriz.
Hı.
Ya da eksi 3 ortada olsa bir şey değişir mi?
Değişmez.
Eksi 3 artı y. Sonuçta hiçbir şey değişmez. X artı y'yi, x artı z'yi 10 dedik.
Hı hı. 10 bulduk.
Şuraya 10.
Çarpı
X artı y kaçtı?
8.
8'di. 8 eksi 3'ten
5 geldi.
5 geldi. Yani sonuç.
50 olmuş. Evet. Gayet güzel bir soru. Değerler ver, sayma sayılarını ver, topla demek. Bütün mesele bu. İ üzeri 2 artı i üzeri 3 artı i.